Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar. Bu hafta sabrınızı taşıranların deyim yerindeyse vay haline. İçinizde biriktirdiklerinizi akıllı bir şekilde ortaya koyacağınız, had size had bildirerek yolunuzu yeniden yapılandıracağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Mesleki konularda ise profesyonelliğinize profesyonellik katacağınız, başarınızla göz doldurup rakiplerinizi rahatsız edeceğiniz enerjiler söz konusu. Adil ruhunuz ve mütevazılığı elden bırakmayan tarafınızsa artılar olarak geri dönecek sizlere. Önemli iş bağlantıları gerçekleştirebilir, meslek hayatınızda ciddi bir projenin baş kahramanı olmayı başarabilirsiniz. Olabildiğince gizliliğe önem vermeli, netleşmeden bir şeyleri paylaşmamanız gerektiğinin bilinciyle hareket etmelisiniz. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta yetkinliğinizle, başarınızla, zekanızla takdir toplayacağınız, hayalini kurduğunuz burs ve eğitim fırsatlarını yakalayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Sevginin kıymetini bilenler, saygı gösterenler, emanete ihanet etmeden nankörlük taşımayanları kalbinizin şu eda noktasına alacağınız ama bunun dışında kalanları tam anlamıyla hayatınızdan uzaklaştıracağınız etkilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızdaysa kalbinizin sesini dinlemeli, kalbinizin hiçbir zaman sizi yanıltmadığının gerçekliğiyle başkalarının etkisi altında kalmadan kalbinizin size işaret ettiklerini akıl süzgecinden geçirip hayatınıza yansıtıp yeni başlangıçlar içerisinde olma cesaretini ortaya koyabilmelisiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.